Dırı, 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 dırı. Zor. Bir gün küçük bir uzaylı, aslında çok büyük bir kaplumbağa uzaylı dünyaya zondur bundur gundur hazinesini bulmak için görevlendirilmiştir. Ve şimdi onu yakından tanıyalım. Yeşil üstü, şurada anlamsız işareti ve yüzünün detayları. Lan çok yaklaştık.
Biraz.
Ezilme. Heh, tamam şimdi daha iyi. Kamerayı çektiği için teşekkürler. Lan <laughs> ne diyorlar?
Evet. Ben çok büyük bir görev için adayım. Bu Sondur Bungur Gundur çok önemli.
Evet.
Yüce Kaplumbağa için onu bulmam lazım. Yüce Kaplumbağa beni komutan yapabilir.
Artık boş konuş. Artık boş konuşma.
Oo, tamam dış ses.
Eşyalarını çıkar.
Ne? Oh, tamam.
Aa, eşyalarını mı unuttun? Dırın, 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 dırın.
Hayır hayır, unutmadım, merak etme, evimde her şey.
Ha, tamam. Tamam hadi.
Şimdi sana yerlerini söylemeliyim.
Zorla. Zor. Ofur.
Allah. Oh, çıktılar. Evimden çıktılar. Buraya koymamıştım ama neyse. Yüce Kaplumbağa. Bu Yüce Kaplumbağa biz.
Hayır, o kamera kaplumbağa.
Hayır, bu Yüce Kaplumbağa gibi.
O kamera kaplumbağa.
Tamam neyse. Şimdi Yüce Kaplumbağa'nın dediklerine kulak vereceğim.
Mal. Zundorbun. Ne?
İlk önce gizli yere gitmemi söyledi.
Lan orası değil. Lan. Ne ya?
Aa, yanlış oda.
Ne diyorlar?
Evet. İlerle. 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 Burada mı? Bu ayıcıkların içinde mi? Fıçık fıçık. Aa, burada değil.
O zaman şimdi repliğim bitti.
Bu mu? Bunun içinde mi?
Diğer repliğe geçiyoruz. Repliğim bitti. Sus lan. Sus.
Tamam. Yıllardan bir gün bir tane kaplumbağanın geleceğini duyan bir komutan çok sinirlenmiş.
O yeter. Uzaklaş, uzaklaş.
Bu komutanın adı Gökay'mış. Kendisi esaslı bir komandoymuş.
Evet, ben esaslı.
Oo, günlerden bir gün.
Yok, kesti kesti ya, böyle olmaz. Neyse. Niye da olsun tamam ama öyle bir olay olmadı. Hadi devam edelim. Devam edelim.
Ve çok sinirlendiği için lafıma tekrar başladım. Neyse. Bu kaplumbağayı öldürmek istiyormuş. Lumburbumcuk gibi ismini telaffuz edemediğim bir süper gücü <clears throat> kaptırmamaya çalışıyormuş.
Yeter, bu kadar gelme demiştim.
Ve kaplumbağayı aramaya başlamış.
O kaplumbağanın işi bitti. Gel burada olmasın neyse. Hadi devam edeyim. O kaplumbağanın işi bitti.
Ve kaplumbağayı aramaya çıkmış. Ve bir tane yerdeyken ayağı takılıp düşmüş.
Boyunu uzun göstermek için bir yerlere çıkma. Aşağı inme zamanı doldu bile. Çünkü bu şey kırık.
Yüce kaplumbağa der ki.
Lan bitti lan. Aa doğru, bu bıçak değil. Dur ya, senaryo yanlış oldu. Baştan baştan.
Aa, tamam.
Tamam. Bu bıçak değil. Sen bittin. Oh!
Hayır.
Şimdi sana el bombası nedir göstereceğim.
Hayır, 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 hayır.
Şimdi sana el bombası nedir göstereceğim. Dur ya.
Yapma.
Bu şeyin 10.000 kilidi var.
Hala bitiremedin değil mi?
Ve bu da son... Aa değilmiş.
Aman ben gidiyorum. Aa, bomba yere attı.
Hayır hayır, bu sonuncu değil. Dur ya, ben niye bu sıkıcılığı izletiyorum ne? Neyse ben onu hemen yakalayayım. Gerek yok bunu şey yapmaya. Hadi bakalım. Dur, az önce 10.000.
Ve asker yaralanmıştı. Kaplumbağa ise kaç tane oda ileriye gitmişti bile ve aramaya son hız devam ediyordu.
Ben yaralanmadım lan. Kaplumbağayı öldüreceğim. Bram bram bram.
Allah, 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 ay.
Bram bram. Aa!
Allah.
Harita dışına düştüm.
Aa.
Lütfen elini ver.
Neredesin?
Sağ dış ses.
Neyse.
Haritanın içine geldim.
Neyse tamam. Ya gelme, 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 tamam. Kaplumbağa buraya gitmedi. Gerçekten kaplumbağa buraya gitmedi.
Polisler için normal bir gündü. Ama kaplumbağa için değil.
Nerede bu ya?
Dön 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 dön
Ne sen mi gel? Allah! Direkt başlama istersen.
dön. Şimdi silahını çıkar.
Eller silah ben de yaparım.
Yap. Hadi silahını çıkar.
Şimdi beyler 1 2 3 dediğimde silahımızı indireceğiz. 1 2 4 3.
Ne? Allah! Dur dur dur.
Aa kamera. Aa, hayır. Neden? Aa, hayır. Kamerayı düzeltmem gerek. Yan dönüyoruz, düşeceğim.
Aa, bana verebilirsin.
Teşekkürler kameraman. Yani dış ses.
Dış ses ne alaka?
Hadi ya dış ses. Biraz hızlı ol. Çekime geç ses.
Biliyorum. Heh, tamam hazır. Ne yapacağız?
Tamam.
Hadi konuşmayı unutma, konuşmayı unutma.
Ne yapıyoruz? Heh, tamam şimdi hatırladım. Şimdi yuvana geri dön. Lan ben yuvana geri dön dedim. Ne yapıyorsun?
Benim yuvam burası. Aa, evimde bomba var.
Sorun yok. Hadi gel dostum, barışçıl olalım.
<laughs> Peki ödül nerede?
Evine gitsene.
Aa, tamam.
Evinin yerine bomba koyduğumda evinde. Şaka şaka, bu gerçek.
Sanırsam bir tık kötü bitti. Nerede?
Nerede? Yoksa al ya, ben söylüyorum. Şunu 10.000 kilini açacağım.
Verir misin şunu?
Hayır dur. Bir şöyle 1200 ve 10.000.
1200'den biraz lapladım. <laughs> Oo, evet, chill. Benim esprimsin.
Şimdi en iyi, en iyi ama en iyi ama en iyi ama en iyi ultra mega sulala kulala kulala saldırısı.
O ne? Aa, yüce kaplumbağa yardım et.
<laughs>
Aa, aa. Aa, acıttım.
El bombasını en iyi yere atacağım. Ağzından.
İşler güçler nasıl be? Ha, oo, bakıyorum. Ne diyor? Oo, Allah!
En Chair.
Hey! Bıçak sapladım. Bıçak sapladım, bıçak sapladım bak.
Aa, unuttum. Bir diğer saniye, dur, saniye tekrar yapalım.
Evet. Ha, tamam.
Eyo chair. Uhu. Ya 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 tara tara tara. Tam tara bir.
Bana kaplumbağa yerini söyle.
Lan yeter düşse. Söyleyeceğim.
Nerede?
Soğuk. Soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Şu an soğuksun.
Komedisin dostum.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl?
Bak söyleyeyim mi? Gel gel gel.
Ne?
Dur yapma yapma yapma. Dur hakikaten söyleyeceğim.
Ha.
Kaplumbağalara inan. Kaplumbağaları iyi.
Yes, yes, yes.
Oo yok yapma. Bak söylüyorum. Tung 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 sap. Nerede? Dur zihnini okuyacağım. Aa! Aa baba. Yerini öğrendim sonunda. Yerini öğrendim.
Evet dostum. İşim bitti. Artık onu hiç bulamayacaksın.
Hayır.
Anahtar bende.
Yüce kaplumbağa. Bana yardım et. Bir dakika ne düşürdü? Yüce lavabo anahtarı. Bir dakika. Nerede bu? Ahaha, yerini öğrendim sonunda.
Reklamlar.
Nerede bu? Burası içerisinde.
Evet kaplumbağa onu bulmuştu ama hey ben guardım ya. Onu asla ben bulamayacak.
Aha, bu nasıl bir şey? Aha, burada mı?
Emin misin onu almak istediğinden dostum? Hayır, daha korkmana gerek yok. Daha almadım. Senaryo öyle değil yani.
Ha, tamam.
Emin misin dostum?
Tamam. 3, 2, 1.
Emin misin? Onu al. Sakın şeytana oynama.
Yardım edin. Evet. Bununla son dokunuşu yapabilirim. Görev tamam. Şimdi komutan olabilirim.
Hayır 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 hayır. Hayır. Kaç kaç, neyse aldım gidiyorum, ışınlanmam lazım. Oh, evim evim, güzel evim. Daha doğrusu güzel odam.
Ben seni cehennemde bile bulurum.
Lan? Abi asker sen ne alaka?
Ben seni cehennemde bile bulurum dedim.
Hayır, silahlarım burada yok. Ben yokum.
Lan nereye gitti ya? Nereye gitti bu? Burada. Bi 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 bi. Ne oldu lan? Ne oldu? Dur, ne oluyor? Ne oluyor? Ah, kötü bir yere çarptım.
Evet.
Hadi dış ses çıkar mısın? Yerine koyar mısın?
Ha tamam.
Dış ses hadi yerine koy. Hayır, orada değildi. O şuradaydı dış ses. Ya dış ses! Gel buraya dış ses, buraya koy.
Aman be.
Aha, sahne bitmemiş dış ses ya. Hadi dış ses.
Neyse hadi hadi hadi.
Heh, heh. Evet.
3, 2, 1 hadi hadi ben.
Hadi sen. Can.
Oh. Şimdi sana hiç göstermediğim kaplumbağa güçlerimi göstereceğim. Ay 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 kolum, ay ay kolum, ay ay. Ay elime yapma, elime yapma, elime yapma.
Lan boğucu mantikolosta anne.
Hayır, ayağımı kırdın. Yapma, lütfen. Engelli kalacağım. Engelli kaldım.
Ha tamam, engellilere zarar vermek.
Ah.
Engellilere zarar vermem yasak.
Evet. Birazdan öleceksin.
Lan.
Evet. Tamam. Boynunu sıkıştırdım ve boynunu patlattım. Artık kafasına kan gitmeyecek.
Ben seni cehennemde bile bulurum demiştim. Seni cehennemde.
Ya burası cehennem değil, kaç kere söyleyeceğim.
Cehennemden geldim buraya.
Aa, aa.
Wow. Üzgünüm, bu sahneler çok vahşet dolu. Gösterilmesine izin kalmıyor. Sansürle. Tamam, şimdi gösterebiliriz.
Evet.
Neyse, ikinci sahneye geçeceğiz. Tamam mı? Sansürler bitti. Onu az, endişelenmeyin. Neyse ben kapatayım geçeyim.
Dünya yeter yeter sade içeyim. Ben buranın ikinci en güçlü veziri Kulololatra
Ayağın gözüküyor, ayağın gözüküyor.
Ben buranın ikinci en güçlü veziri Kulololatra Mondo Bastamone Kulololol Yüksel Kulololo. Tamam şimdi.
Uzatma, uzatma.
Tamam. Ben seni yönetiyorum, farkında mısın? Evet, farkındayım ama bu sahne sende yoksun. O bu sahne sen yoksun olacaktı. Ha, dış şey bu arada artık uzatma der misin? Öyle dediğinde sahne kapatıyor. Neyse uzatmayayım, ben seni yok edeceğim, tamam mı? Hadi görüşmemek üzere. Baba, merhaba, gelmişsin. Bulabildin mi? Hazineyi.
Buldum. Ah, buldum tabii hazineyi. Ama çok yaralandım. Ben seni kontrol ediyorum ama sen benim vezirimsin. Ben sadece bir komutanım, sen vezirsin. Bu yüzden sana itaat edeceğim. Yardım eder misin?
Tamam. Evet, edeyim.
Aa. Aa, ne yapıyorsun? Aa.
Seni öldürüyorum.